Şimdi evet, biraz da mekana değinmek istiyorum. Çünkü az önce dedim ki mekanlarımızın da bizde çok önemli etkileri var. Şimdi e, İlke, senin konuna geliyorum galiba. Bu arada İlke hem arkadaşım hem dostum hem öğrencim, Hollanda'da e, bir üniversitede öğretim görevlisi değil mi? İlke, yanlış söylemiyorum.
Evet. Doğru hocam, evet.
Ben kimsenin de titriyle ilgilenmiyorum, biliyor musunuz? Öğrencilerim ne iş yapar bilmem. Çünkü onları saf ışık olarak görürüm. Danışanlarım gelir, mesleğini sormam. Hiçbir hiç böyle o hani biraz önce söyledim ya, etiketinle kimsin, etiketinle işte mesleğinle, o etiketleri hep çıkartırım, görmem. Çünkü etiketi gördüğümde zihnim farklı davranabilir. Herkes eşit benim için. O yüzden öğrencilerim de bazen ne yaptığını bilmiyorum. <laughs> Mesleklerini bilmiyorum. Ee, İlke sağ olsun bana destek oluyor. İlke elektrik mühendisiydin değil mi İlkeciğim?
Evet hocam, doğru.
Elektrik üzerine ve İlke entropiden bahsedeceğim biraz. Çok derin bilmiyorum ama entropinin birazcık böyle bizim ve mekanlar üzerindeki bilimsel açıklamasını yapacağım. Entropi kısaca çevirirsek şeye düzen demek arkadaşlar. Entropi arttıkça düzen bozulur. Entropi zamana ve enerjiye bağlıdır. Bir bina yapılır. yüz yıl sonra ne olur? Zamana tabi olduğu için entropi eskir değil mi? Duvarı yıkılır, işte bozulur, tuğlalar düşer, ahşaplar eskir, çürümeye başlar. İşte orada düzen bozulmuştur. Biz insanlar da aynıyız. Ne yapıyoruz? Doğuyoruz, bebek, pırıl pırıl genciz falan. Zaman içinde entropi düzeni bozulduğu için, arttığı için yaşlanıyor ve gidiyoruz. Şimdi bir insanın alanında düzen çok bozulduysa hastalık oluyor işte. Entropi olan oranı aşağıya indikçe sağlık, arttıkça hastalık oluşuyor. Mekanların da entropi durumu var. Bir mekanın düzeni neyle bozuldu? Enerjiyle de doğru orantılı dedik. Mekanda enerji bozukluğu varsa, enerjisel anlamda, ki bu elektromanyetik bozulma, radyasyon, İşte cep telefonları, e, duvarlardan geçen her bir kablo bile e, bu alanı bozuyor. Alan bozuksa bizim de alanımız bozuluyor. Çünkü burada yaşıyoruz. Yer küreden içeri giren bir sürü bozucu enerjiler de var. E, ley hatları var, duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. E, ejder kanalları denen ki o ley hatları üzerine kurulan dikili taşlar falan vardır. Bizim Sultanahmet'te de var, Ayasofya'nın orada. Dünyanın birçok yerinde dikili taşlar var. Bunlar aslında o özel enerjilerin olduğu yerleri belirlemek üzere dikilmiştir. Dünyada proton elektrondan oluştu dedik. Proton ve elektron paralel aktığında sorun olmuyor ama çarpıştığı yerde sorun oluyor. İşte tıpkı şuradaki gibi. Bakın burada iki tane enerji çarpışmış. Şuranın üzerinde yaşayan kişi hasta oluyor arkadaşlar. Çünkü düzenini bozuyor onun, enerjisel düzenini bozuyor. Bir slide geçelim İlkeciğim. Evet, bakın bu bir ev, toprak ve toprağın altı. Burada su kanalları da olabiliyor. Bu da bizim mekanın entropi olayını bozabiliyor. Çünkü çok güçlü. Buradan içeri giren ve burada yaşayana uygun değilse ki bu enerji uygun değil, tıbbi ilaç kullanımında dirençle karşılaşabiliyor. Yorgunluk, bitkinlik, sabah bitkin uyanıyor. Doğru uyku uyuyamıyor, depresyona girebiliyor. Ee, işte parasal kaçaklar yaşayabiliyor, çok para geliyor ama geldiği gibi gidebiliyor veya e, iflas edebiliyor. Ölümcül hastalıklara yakalanabiliyorlar, kavgalar, boşanmalar hepsi bu mekandaki enerji bozukluğundan olabiliyor. Biz bu iki tane antenle bu mekanı ölçerek o enerji giriş noktalarını bulup bakır düzeneklerle onları nötrlüyoruz, tekrar aşağıya gönderiyoruz. E, kısmetse bunun eğitimini vereceğim. Sadece mekan dengeleme eğitimini vereceğim. Çünkü birçok e, terapi alıyorsunuz, birçok konuda kendinizi toparlıyorsunuz ama evinize geliyorsunuz. Eviniz dengesiz, iki gün sonra gene dip yapıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki yaramadı bana hiç bu iş. Aslında yarıyor da aldığınız enerji tekrar gidiyor. Yani tekrar deşarj oluyorsunuz. Bakın giriyor burada adamın yatak odasında yattığı yerde enerji giriyor. Ona uygun olmayan bir frekans. Vortex dediğimiz şey çekiyor yaşam enerjisi. Gün içinde planlar yaparsınız, evinize gelirsiniz, oturursunuz.
Böyle oturduğunuz yer de hep aynıdır, değil mi? Herkes aynı yere oturur. <laughs> Herkesin koltuğu yeri bellidir. Kimse kimsenin yerine oturmaz evde. Yatakta aynı yerdedir. Tavsiyem lütfen yer değiştirin. Herkes arada bir yerini değiştirsin. Çünkü aynı yerde aynı enerjiye maruz kalmak hastalık sebebi. Dolayısıyla biz antenlerle bunları bulup mekanları dengelediğimizde, Feng Shui'de biliyorsunuz, Feng Shui alanın enerjisinin akışını sağlar ama biz direkt yer küreden gelen, içeri gireni, yani direkt kaynağından nötrlüyoruz bunu. Hani evin içinde eşyaların yerini değiştirerek işte renkle vesaireyle yapmak yerine direkt aşağıdan kapattığımız için zaten enerji sizin alanınıza uygun olarak akmaya başlıyor. Tabii ki Feng Shui de çok önemli. Bu da işte entropisi bozulmuş, düzeni bozulmuş enerjinin düzenini sağlamaya fayda sağlıyor. Biz e, terapi yaparken, geçelim İlkeciğim burayı da. Terapi yaparken e, bu anlamda da destek veriyoruz. Fazla enerji vermek, fazla enerji almak da iyi değil arkadaşlar. <clears throat> Bir terapistten çıkıp, bir enerji çeşidinden çıkıp diğer enerji çeşidine gidiyorsunuz. Bakın zaten alanınızda size uygun olmayan bir sürü enerji var. Ne onlar? Öfke var, kızgınlık var, yargı var, <laughs> sorgu var, kıskançlık var, bir sürü duygu var. Bunlar zaten aşırı derecede sizi doldurmuş mu? E siz bir de gidip o terapiyi alıyorsunuz, ötekini alıyorsunuz, öbürüne gidiyorsunuz. Bir sürü enerji alarak ne dedik? Entropi enerjiyle de bağlantılı. Aşırı derecede enerji de düzeni bozuyor. İyi olmak yerine kendinize zarar verebiliyorsunuz. O yüzden denge çok önemli. Her şekilde hayatımızda dengeyi kurmamız gerek. Her şekilde sevgi, ama gerçekten sevgi. Gerçekten kendi varlığınızı hissederek, varoluşunuzu onurlandırarak önce kendinizi sevmeniz gerek. Kendinizi sevdiğinizde, ki bunu defalarca duyuyorsunuz, duyalım, ne kadar çok tekrar o kadar iyidir. Kendini seven başkasını sever. Ben beni sevmiyorsam başkasını sevemem. Takdir etmek başka bakın. Sevgiyle takdir, kendini beğenmek karıştırılıyor hep. Sevmek bambaşka bir şey. Sevdiğiniz zaman sevebiliyorsunuz. Anladığınız zaman kendinizi başkasını anlayabiliyorsunuz.
Kalbim sevgi ve anlayış dolu cümlesi bu yüzden çok güzel bir cümle. Bol bol lütfen bunu kullanın. Birine mi kızdınız? Birine mi kırıldınız? Oturun, gözünüzü kapatın. İki dakika nefesinize odaklanıp merkezlenin. Kalbim sevgi ve anlayış dolu on kez söyleyin. Sonra da o kırıldığınız kişi içinde kalbim sevgi ve anlayış dolu diye tekrar edin. Bu size çok iyi gelecek. Bu karşıdaki kişiye de çok iyi gelecek. Ne yazmışız? Kalıcı iyileşme neymiş? Akışa bırakmak, değişimi kabul etmek. Eğer korkmuyorsanız değişimi kabul edersiniz. Geçelim bunu da. Kendini gözlemleyin. Evrende bir gözlen, gözlenen var, bir de gözlemci var. Biz birbirimizi gözlemliyoruz zaten. Gözlem yaptığımızda tecrübe sahibi oluyoruz.